Perakende.org'dan herkese merhaba. Perakende Günleri Fuarı'ndayız ve yanımda MediaMarkt Türkiye CEO'su Hulusi Acar var. Hulusi Bey merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Siz?
İyiyim ben de. Böylesine güzel bir atmosferde iyi olmamak mümkün değil.
Ne güzel. Aynen, aynen çok güzel.
Şöyle sorularıma Perakende Günleri'nden başlamak istiyorum izninizle. Perakende Günleri aslında sektörel işbirliği ve vizyon geliştirme açısından gerçekten çok önemli bir platform. Bu yılın gündemi ve katılım profilini nasıl değerlendiriyorsunuz Hulusi Bey?
Şimdi Perakende Günleri bu sene 24.sü yapılıyor ve artık bu konuda uzmanlaştı. Sektörü bir araya getirme başarısı, saygı duyulan bir organizatörü olması, bu arada ona da geçmiş olsun dileklerimizi iletelim Suat Bey'e. Bundan belki 5-10 sene öncekilerde daha çok patronların katıldığı ve patronların bir arada olduğu bir oluşum olarak nitelendiriyordum. Şimdi profesyonellerin ve üst düzey profesyonellerin fikir alışverişinde bulunduğu ve birbirinin sinerjisinden faydalandığı, iyi yaptıkları şeyleri birbirine gururla anlattıkları ve birbirlerinden feyz aldıkları bir organizasyon haline geldi.
Evet.
Ben de hiç kaçırmadan her sene katılıyorum ve bu iki günün tamamında da burada olmaya çalışıyorum.
Çok güzel. Peki bu sektörünüz özelinde önümüzdeki dönemin en kritik başlıkları sizce neler olacak?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Benim tüketici elektroniği pazarı ile ilgili yorumlarımı sona saklayayım ama genel perakendecilik olarak önümüzdeki dönemin negatif yanlarına odaklanmak, bu ben değilim. Dolayısıyla ben işimizin hep fırsat alanlarına odaklanmaya çalışan iyimser bir duruşum var. Yani iflah olmaz bir iyimser diyebilirsiniz. Çünkü şuna inanıyorum. İçinden geçtiğimiz ya da içinde bulunduğumuz ortam ne olursa olsun, o ortamın en iyisi olarak da hala işlerin daha iyi gidebilmesini sağlayabilirsiniz. Ve ben şu anda buradaki arkadaşlarımla özellikle Nisan, Mayıs'tan sonra, Mart, Nisan ve Mayıs'tan Anneler Günü'nden sonra işlerin biraz yavaşladığını duyuyorum. Müşterilerin özellikle taksit konusuna hassas olduğu ama onun maliyetlerinin, finansal maliyetlerin yüksek olması sebebiyle burada bir takım sıkıntılar yaşandığını duyuyorum. Biz buna rağmen müşterilere sunduğumuz fırsatlarla hala çözüm ve servislerimizi anlatarak, yeni teknolojileri getirerek, mağazalarda deneyim yaşatmaya devam ederek en azından müşteri trafiğinin geçen seneye göre hala artmasını sağlayabiliyoruz. Burada arkadaşlarla oturup konuştuğumuzda şunu da görüyorum.
İşlerin daha iyi gidebilmesi için yapmamız gereken tek şey en baz, en core işimizi daha iyi yapmak. Şu anda ben ekip arkadaşlarımla birlikte asla şirketi şişmanlatmadan, her zaman giderlerimizde fit kalarak, her zaman harcamalarımızı kontrollü yaparak işimizi nasıl büyütürüz diyoruz. Ve tabii bizim bir de yurt dışında tabii ki biz yabancı bir şirket olduğumuz için tamam, MediaMarkt Türkiye 102 mağazasıyla operasyonunu devam ediyor ancak yatırımlarına da devam etmek istiyor. Dolayısıyla biz gidip Almanlara Türkiye'yi anlatırken Türkiye'deki genç nüfustan, dinamizmden, her düştüğü yerden kalkabilme özelliğinden, bu yılmazlık duruşumuzdan bahsediyorum. Ve bugüne kadarki yatırım taleplerimizin hepsine de pozitif cevap alıyoruz. Bunu bozmak istemiyoruz. O yüzden hala pozitifiz. Önümüze bakıyoruz, büyümeye devam edeceğiz.
Aslında panelinizde de perakendenin evriminden ve geleceğe nasıl uyarladığınızdan bahsetmiştiniz. Bu konuyu biraz detaylandırmanızı isteyeceğim Hulusi Bey ve müşteri deneyimi konusunda yaptığınız çalışmalardan da biraz bahsedebilirseniz memnun olurum.
Şimdi biz perakendecilerin fiziksel mağazaları, özellikle bizim gibi tek işi perakendecilik olan firmaların fiziksel mağazaları çok önemli. Bizim Türkiye'de 250 bin metrekarelik satış alanımız var. MediaMarkt tüm Avrupa'da yaklaşık 50 yıldır bu işi yapıyor ve başka bir işi yok. Şimdi böyle düşündüğünüz zaman bu tarz holdinglerin ana işi bu işi sürekli geliştirmek. Bakın bizim binalar kendimizin değil. Ürünleri biz üretmiyoruz. Ürünlerle ilgili bir patentimiz yok. Arabalarımız kendimizin değil. Bizim kendimizin olan en önemli şeyimiz bir, perakendecilik modelimiz, markamız ve bize bağlı müşterilerimiz ve tabii çalışanlarımız. Bu modeli iyi işletmek ve geliştirmek bizim ana işimiz. Şimdi böyle bakınca da ben teknoloji ve perakendenin evrimi konuşmasında şunun altını çizdim. Online işimiz, çevrim içi işimiz devam ediyor ve büyümeye devam edecek. Ama 250 bin metrekarelik satış alanı olan bir perakendecinin bu alanları geliştirmeye devam etmesi ancak deneyimle mümkün olabiliyor. Müşteriler mağazaya geldiğinde yaşattığınız deneyimin nasıl olacağı çok önemli. Müşterilerin %80'inden fazlası gelmeden önce almak istedikleri ürünü araştırıyorlar zaten. Ve araştırdıkları ürünle ilgili deneyimi tamamlamak için mağazalara geliyorlar. İşte tam bu noktada bu bütünleşik deneyim dediğimiz omnichannel işi çok önemli. Tek işimiz bunu pürüzsüz bir şekilde yönetmeye çalışmak. Müşterinin aklına ürün düştüğü andan onun bir elektronik atık haline dönüştüğü ana kadar ki bütün süreci pürüzsüzce yönetmeye odaklandık. Bunu da en iyi yapan firma olduğunuzda müşteriler gerçekten gelmeye devam ediyor. Amacımız bu yönde devam etmek.
Peki orta ve uzun vadede sektörünüzü nasıl bir gelecek bekliyor Hulusi Bey?
Şimdi hem enflasyonun gidişatı, enflasyonun düşmesi için gösterilen makroekonomik çabaları desteklemekle beraber bunun bize etkileri var. Bunu görüyoruz. Bu hem işimizdeki büyümenin yavaşlaması, yani enflasyon oranının altında bir büyüme gösteriyoruz. Bu da tabii karlılık problemini getiriyor. Ancak bu bedelin ödenmesi sırasında kollarımızı bağlayıp ben ne yapabilirim ki demek yerine ben ne yapabilirim artık bunu daha iyi yönetebilmek için ne yapabilirim deyip pozitif bakmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla ilk bir senemiz zor olacak gibi gözüküyor. Dediğim gibi burada giderlerimize hakim olacağız. Yol haritamızı iyi belirleyeceğiz. Ekibimizle kenetleneceğiz ve gideceğiz. Ve bağlı ekip, mutlu ekip çok önemli. Ama ondan sonra Türkiye'nin jeopolitik durumu ya da coğrafi konumu, Türkiye dinamik bir ülke. 85 milyon yaşlanan ama hala genç bir ülke. Avrupa ile kıyasladığımızda çok büyük avantajlar görüyorum Türkiye'de. Dolayısıyla bir sene sonra, 2 sene sonra bu büyüme evrimi daha hızla devam edeceği zamana hazır olmamız gerekiyor. O yüzden mağaza açmaya devam edeceğim.
Evet.
İddialı bir şekilde söylüyorum. Bazen bana da diyorlar hala ne mağazası açıyorsun Allah aşkına? Hayır. Müşteri iyi bir deneyimle tanıştığı zaman onu talep ediyor.
Devam.
Ve biz bunu yeni açtığımız mağazalarda görüyoruz. Yılda 100 milyon kişi mağazalarımızdan geçiyor, fiziksel mağazalarımızdan. Onun 2 katından fazlası da online mağazamızdan geçiyor. Bu demektir ki yılda 300-350 milyon müşteriyle bir buluştuğumuz temas noktamız var, temas anımız var. Bunu en iyi deneyimle taçlandırıp büyümeye devam edeceğiz.
Evet, deneyim mağazalarınızla birlikte gerçekten hani çok zaten çok memnun oluyor tüketiciler de hani bunu deneyimleyebiliyor gerçekten. Bu çok önemli. Peki mağaza sayısı verebilir miyiz?
Şu anda hali hazırda imzalanmış 3 tane projemiz daha var. O projeler açılacak. Onların şimdi isimlerini vermeyeyim. Çünkü Almanya'dan onayını aldık ama bizim hala özellikle alışveriş merkezleriyle pazarlıklarımız devam ediyor. Çünkü iş modelinde bu planın dönmesi lazım. Gelecek potansiyel ciro rakamıyla bunun için harcadığımız giderlerin karşılaması lazım. O yüzden orası devam ediyor. Ama 3 tane mağaza gözümüze kestirdik, açılacak. Ondan sonra da belli iller var girmek istediğimiz. O iller hakikaten MediaMarkt'ı bekliyor. O illerde 3 tane daha il var. O illere de gireceğiz. Yani önümüzde benim 6 ila 8 mağazayı görüyorum önümüzdeki 10-15 ay içinde. Dolayısıyla herhalde bir 100-115'e doğru gideceğiz.
Süper, harika. Şimdiden tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim.
Sabırsızlıkla bekleyeceğiz nerelerde olduğunu. Peki son olarak sektör paydaşlarına ve iş ortaklarınıza buradan vermek istediğiniz bir mesaj varsa almak isterim.
Teşekkür ederim. İçinden geçtiğimiz dönemde ve aslında perakendeciliğin özünde müşteriye odaklanmak var.
Bizim moralimizi bozacak, çevremizde bizi aşağı doğru çekecek herkesten uzak durmaya ve müşterimize odaklanmayı tavsiye ediyorum naçizane. Ve biz burada müşteriye yaşattığımız deneyimle pasta aynı kalsa veya küçülse bile biz ondan daha büyük dilim almaya odaklandık. Bunu da müşteriye yaşatacağımız deneyime bağlıyoruz. Bütün iş ortaklarımıza ve bütün perakendecilere söyleyebileceğim şey şu. Zor zamanlarda ekibinize ve ekibinizin bağlılığına kenetlenip müşteriye en iyi servisi vermeye devam ederseniz bu zorluğu atlattığınızda karşılığını müşteriden fersah fersah alıyorsunuz. Biz bunu pandemide gördük. Benim pandemi sırasında herkes kapalıyken mağaza açtığım dönemde ve o dönemde pazarlama yatırımı yaptığımız dönemde bana bakıyorlardı ya mağazalar kapalı, sen neyin yatırımını yapıyorsun? Ama bu yatırımın karşılığını o rövanş alışverişi dediğimiz yerde açık ara farkla aldık. Dolayısıyla müşteri kafasında kendisine yatırım yapan markaları biliyor ve bunun karşılığı gelecektir diye inanıyoruz. O yüzden de yatırımlarımızı kısmadan devam edeceğiz. Diğer paydaşlarımla paylaşabileceğim bunlar. Tabii naçizane onlar bazıları bizden çok daha tecrübeli. Onlardan da duyuyoruz zaten burada.
Ben çok teşekkür ederim bu değerli paylaşımlarınızdan dolayı.
Ben de size çok teşekkür ederim. Her ortamda böyle güzel sohbet ediyoruz.
Evet.
Sonra ben de sizi izliyorum. Neler demişim acaba diye. Onlar da çok hoşuma gidiyor. Çok teşekkürler.
Bizim için çok kıymetli sizin paylaşımlarınız.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.